Hı hı. Vay. Evet, evet. Evet, tamam. Olsun. Yani kurtarmaz ama maksat sizin işiniz yürüsün, biliyor musunuz? Şimdi söyleyeceklerimi iyi dinleyin ey Türk gençliği. Sizin köyün, evin, ahırın altında altın var.
Demedim mi ben size?
Hocam peki bilmediğimiz bir şeyi söyleyecek misiniz bize?
Ne gibi?
Mesela evin altında ne kadar altın var? Kaç zamandır orada gömülü? Mesela ne kadar büyüklükte, kaç kilo? Ederi ne kadar? Anlatabildim mi?
Ben onları bilemem. Onu Allah bilir yavrum.
Tövbe estağfurullah. Hoca, hoca. Bize senin bildiğin lazım. Eğer bu işi Allah biliyorsa verdiğimiz mangırları geri alayım ben.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika geldiler işte. Buyurun gel, gel. Bir müsaade edin geçsinler. Bir açılın şöyle Allah aşkına. Geç, geç şu tarafa gel. Sen git, sen git.
Ne oluyor lan?
Yürü git. Geç. Eyvah, eyvah, eyvah.
Ne oldu hoca?
Durum çok vahim.
Yapma ya.
Oy.
Söyle hocam, gerçekleri saklama bizden ya.
Sizin altını 100 yıldır toprağın altındaymış.
Ne olmuş? Bozulmuş mu?
Yok. Üç harflilerin emrine girmişler. Üç harfliler bunları benimsemiş, sahiplenmiş altınları üç harfliler.
Ya.